Merhaba arkadaşlar, kanalımızın dördüncü videosuyla beraber karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar, bugün dördüncü videosuyla beraber karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu neredeydik? Arkadaşlar şöyle hemen anlatmaya başlayalım Erkan'cığım. Zaten bundan sonra gelecek videoları da izlemeyi unutmayın. Çünkü süper videolar, birazcık üzücü videolar, yani mükemmel videolar gelecek bundan sonra.
Mükemmel olacak. Hayatımızdan bahsediyoruz.
Çok şeyden bahsedeceğiz.
Kitap önerileri, oyunlar, her
Aşktan, oyunlardan, değişik değişik challenge'lar yapacağız.
kedimizden.
O yüzden bizi takip edip videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle oldu. Erkan'la biz ayrıldık yaklaşık bir 8-10 günlüğüne. Erkan anneanneme gitti. Ben de evde kaldım ve birbirimizle yokken video çekmek istemedik.
Zaten ben çekemezdim.
Zaten Erkan'ın imkanı yoktu.
Abim de çekmeye gerek duymuyor.
Ya evet, aynen öyle. Sonrasında bayramın birinci günü bir araya geldik Erkan'la. Ve ardından da bayramın ikinci günü yola çıktık.
Saat 5.
Kastamonu'ya gittik.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar. Kastamonu'da da yaklaşık bir 10-15 gün kaldık arkadaşlar. Ve bu sırada zaten videoları çekmek istemedik. Zaten çekseydik de paylaşamazdık. Çünkü internet yoktu gittiğimiz köyde. Köye gittik.
Kasım'da zaten internet yok.
O yüzden de arkadaşlar biz de video çekmedik ve buraya gelince video çekecek diye şey yaptık, planladık bütün her şeyi. Dediğimiz gibi mükemmel videolar gelecek. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı ve zil çanını açmayı unutmayın.
Açalım. Evet arkadaşlar.
Videolarımızdan haberdar olursunuz.
Hepinize görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.